Bakan Nebati, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Türkiye ekonomisinin yılın ikinci çeyreğindeki büyüme rakamlarına ilişkin değerlendirmede bulundu. Ekonominin yılın ikinci çeyreğinde yıllık bazda reel olarak ilk çeyrekteki kuvvetli performansının da üzerinde yüzde yedi virgül altı büyüdüğüne dikkati çeken Nebati, böylece Türkiye verisi açıklanan O E C D ve G yirmi ülkeleri içerisinde yılın ikinci çeyreğinde en yüksek büyüme kaydeden ikinci ülke olmuştur. İkinci çeyrekte sadece kuvvetli büyüme performansı göstermedik. Aynı zamanda beş çeyrektir devam eden dengeli büyümeyi bu dönemde de sürdürdük ifadelerini kullandı. Son iki buçuk yıldır makine ve teçhizat yatırımlarındaki güçlü yıllık artışın bu dönemde de yüzde on yedi virgül sekizle devam ettiğini belirten Nebati, bu gelişmeyi üretim kapasitesinin artırılması açısından olumlu değerlendirdiklerini vurguladı. Nebati, büyümedeki kuvvetli seyrin iş gücü piyasasındaki yansımalarının yılın ilk yarısında görüldüğünü hatırlatarak şunları kaydetti. Bu dönemde geçtiğimiz yıl sonuna kıyasla yaklaşık dokuz yüz bin kişilik ilave istihdam sağlandı ve işsizlik oranı yüzde on virgül üçe düştü. Büyümeyi ve istihdamı önceliklendiren, üretimi ve ihracatı destekleyen Türkiye ekonomi modeliyle elde ettiğimiz bu kazanımlar yılın kalan döneminde de sürecektir. Artık ekonomimizin alameti farikası dengeli, sürdürülebilir ve istihdam odaklı büyümedir, dedi.